Müdürüm, değerli şube müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli misafirler ve sevgili öğrenciler. Bugün burada çok önemli bir konuyu dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu gerçekten çok önemli ve sizin için de çok özel. Ee, biliyorsunuz e, bu uyuşturucu dünyada çok önemli bir problem. Bunun önlenmesi, bundan kaçınmanın yolları nelerdir? Yine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu çalışmalarımız ilçemizdeki bütün lise ve dengi okullarda e, belli bir program içerisinde yapılıyor. O nedenle ilçemiz de bu konuda şanslı. E, daha önce diğer okullarımızda yapıldı. Bugün sizin okulunuzda, haftaya bir başka okulda, ondan sonraki hafta bir başka okulda bu şekilde planlanmış. Her okulumuzun özel e, ayağına gidilmek suretiyle bu konu anlatılıyor. O nedenle kendi e, uzmanlarımızı çok iyi dinlemenizi e, ve onların vereceği bilgilerden yararlanmanızı istiyorum.
On beş yıldan beri giriştiğimiz işlerde muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bakıyorum ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir ifadesizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem o zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti.
Sayın Okul Müdürüm, değerli hocalarım, sevgili gençler. Sağlıklı toplum için madde bağımlılığı ile mücadele programı içerisinde Eminönü Belediye Başkanlığı'nın sunduğu bu uyuşturucu konulu panele hoş geldiniz. Sevgili gençler, gerçekten aslında ben sigara kullanmıyorum. Hep katıldığım konuşmalarda bunu özellikle belirtmek istiyorum. Topluyorduk, skeçler vardı, onlarda rol alıyorduk. Bir gün çok sigara içmişim gene. Gittim, orada da bir Vedat Demirci hocamız vardı. Dedi ki sen bugün sesin değişmiş. Eğer bu sigara içmeye, tabii ağzımızda kokuyor, devam edersen sana bir daha burada rol vermem ve konuşturmam dedi. İşte arkadaşlar, ben de biraz sanatı çok sevdiğim için ne olur ne olmaz, bakarsınız hocamızın dediği doğru çıkar diye sigarayı öyle bıraktım ve bir daha da bugüne kadar da yolculuklar haricinde şöyle uzun yolculuklarda bir parça çekerim atarım, o da belki senede bir defa, hiç kullanmıyorum, böyle bir alışkanlığım da olmaz. Arkadaşlar niye girdim bu olaya? Her şey öncelikle belki konumuz bu değil ama sigarayla başlıyor. Lütfen ilk defa onun önüne geçelim ve sigara kullanmayalım. Toplumumuzda bildiğiniz gibi bazı yaşamımızda temel noktalar vardır. Biz insanlar dahil tüm canlıları doğuştan bazı yaşamsal verilere sahipizdir. Bunlara biz kısaca içgüdü olarak kabul ediyoruz ve içgüdü diyoruz. Bunlar bazı içgüdüler vardır ki arkadaşlar önlenebilir olaylardır. Bazıları önlenemez olaylardır. Mesela eğer kendimizi sağlıklı olarak bakarsak kendimize grip olmayız, nezle olmayız, bazı hastalıklara tutulmayız. Ama bazı şeyler var ki hiç elimizde değildir. Yani tekrarlıyorum, diğer e, toplantılarda da konuştum. Okulunuzun şöyle saçağının altından giderken eğer yukarıda bir saksı varsa başımıza düşebilir. Bizim elimizde olan şeyler değildir. Başımız yaralanabilir, bazı şeyler olabilir.
Ama işte bu önlenebilir olumsuzluklar içerisinde biz uyuşturucu konusunda her şey arkadaşlar kendimize bağlı. Uyuşturucu hiç başlamazsak hiç kullanmayız. Ama eğer başlarsak Allah korusun büyük felaketlere yol açar. Bizler tabii konunun uzmanı değiliz. Ben yalnızca bir başlangıç yaptım. Zamanımız kısa. Onun için de bu konuyla ilgili bu işin uzmanları var. Diğer gösterimiz var. Hep beraber ilk defa uzmanlarımızı dinleyelim. Daha sonra da gösteriyle bir bakalım ki uyuşturucu kullananlar ne hale geliyormuş. Bir öğrenelim, bir görelim. Buyurun efendim.